<clears throat> Yine yeniden yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar sevgili dostlar. Bugün yine aldığımız kartlar var. Bu kartlarda ödülleri aramaya devam edeceğiz. Totalde altı yüz elli verdik. Her yönde altın, mega altın özür dilerim. Elmas, elmas yedi altın gol ve Milyonerler Kulübü'nü beraber kazıyacağız. Şans bizimle olsun diyelim. Sevgili dostlar, yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın diyelim. Kartımızı ayıralım. İlk kartımız altın gol. Bir adet aldık. Çok fazla almaya gerek görmedim. Çünkü çok kartlar boş. İlk maçımız dörde beş, üçe sekiz, beşe sekiz, ikiye üç, ikiye altı, altıya yedi ve üçe dört. Altın gol kartları ikinci seri boş arkadaşlar. Çok nadir çıkmaya başladı altın gol ve Milyoner Kulübü. Böyle giderse bu kartları biraz ara vermek zorunda kalacağız. Görünen o. dört, on iki, bir, otuz iki ve yirmi beşi arayalım. iki, on sekiz, otuz altı, yirmi, kırk yedi, yirmi dokuz, yirmi altı, on altı, kırk altı, otuz bir, on dört, otuz sekiz, altı, otuz üç ve on yedi. Milyoner kartı boş. Geçtik diğer bir karta. beş, yirmi altı, bir, dokuz ve otuz beş bu sefer. kırk üç, on beş, kırk sekiz, yirmi dokuz, otuz dört, dört, yirmi, kırk iki, iki ve kırk yedi, on dokuz, üç, kırk altı, on, kırk bir. Maalesef bu kartımızda ödül yok arkadaşlar. Geçtik. Elmas yedi. İlk sütun boş. İkinci sıra. Üçüncü sıra. Dördüncü sıra.
beşinci sıra, altı, yedi ve son sırada boş. Bonuslar tavşan, yıldız, yonca, kart da boş. Son kart. İlk sıra boş arkadaşlar. İkinci sıra üç, dört, beşinci sıra <clears throat> altı, yedi. Son sırada bir yediyi bulduk. Bakalım ödülü ne? Ödülü iki yüz T L. Güzel arkadaşlar. Bonusları boş. Ödülü iki yüz T L. Mega ile devam. Mega'nın arayacağımız numaraları yirmi, dokuz, iki, yirmi altı, on yedi ve yirmi üç. yirmi bir, on sekiz, yirmi var, yüz T L. iki, iki de var, iki yüz T L'miz oldu. bir, yirmi altı da var, üç yüz, beş, dört, yirmi dokuz, yirmi altı tekrar, dört yüz T L oldu. on yedi de var, beş yüz liramız oldu arkadaşlar. dokuz da var, altı yüz lira. yirmi üç de var, yedi yüz, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş. Evet, iki de var, üç, on yedi de var. Evet, bu kartımız bin T L ödül verdi sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buradaki numaraları burada yakaladık arkadaşlar. Bir de bonuslara bakalım. Ev, araba, kedi ve uçak. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz üzere bu kartımız bize bin T L ödül verdi. Aynı performansı her yönde de bekleyelim. Çapraz gidelim. Çaprazda kaybettik. Yan yana da kaybettik.
Evet, yukarıdan aşağı kaybettik arkadaşlar. Çaprazda kaybettik. Yan yana da kaybettik. Son kart elmas. Elması açalım. <clears throat> on üçü bakalım. on üç. Evet, burada on üçümüz var. otuz altı ve elli altı. elli altı, otuz altı, altmış altı, seksen, yetmiş beş ve altmış bir. yetmiş beş, altmış bir, bir ve otuz dört. bir, otuz dörde bakalım. O da burada. yetmiş sekiz ve on yedi. yetmiş sekiz, on yedi. üç, elli sekiz, otuz beş ve altmış dört. altmış dört burada. otuz beş burada. altmış sekiz ve elli bir. altmış sekiz, elli bir burada. Son numarada on sekiz. Evet. Buradan bir şey çıkmadı. Bonuslara, bonuslarda da ödül maalesef yok arkadaşlar. Tekrar kontrol ediyorum. Ama gördüğüm kadarıyla boş.
Kağıt büyük olunca ekrana sığdıramıyorum. Kusura bakmayın. Ama böyle. Bu iki karttan bin T L buradan, iki yüz T L de buradan kazandık. Gecenin kartları bu iki kart oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğen tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Umarım daha büyük ödüller yakalayıp sizlere keyifli videolar izletmek amacımız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar arkadaşlar.